Alexandra'yı bekledim. Gece çekimi vardı. O gelmeden gözüme uyku girmiyor biliyor musunuz?
Aa.
Hmm, e, geçen bir reklamda gördüm ya onu ben. Becerdi vallahi oyunculuk işini.
İyi iyi, yetenekli kız.
Aa Cemal.
Buyurun cenaze namazına.
Ne yüzle geliyor bu hala ya?
Ne haber Cemal?
İyi, ne olsun Sedef?
Sen hayırdır buralarda? Tesadüf mü?
Şans işte ya. İşten ayrıldım da.
Hmm.
Tazminatımı aldım. Bir arkadaşım yanındayım şimdi. Emlak işi yapıyorum.
İyi, hayırlı olsun.
Beni arkadaşlarına tanıştırmayacak mısın?
Tabii Arda...
Dur dur dur, ben tanıştırırım. Sedef Cemal'in çok çok eskilerden bir arkadaşı. Arda, Emre, Aslı. Tamam mı? Oldu mu?
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Memnun oldum.
Neyse ben masama geçeyim. Arkadaşım gelecek. Size afiyet olsun.
Güle güle. Şansmış. Ben senin ciğerini bilirim. Yine bilerek etrafımızda dolanıyor.
Değil mi? Bizi takip ediyor kesin.
Ezgi'cim biraz sakin ol kızım. Gereksiz çıkıştın sanki.
Yok yok, sen bu kızı bilmezsin. Bakma böyle masum durduğuna. Çok çakal, çiyan, sarı çiyan.